Zaman zaman içinde, kalbur zaman içinde. Devler top oynarken eski hamam içinde. Biz hayladık hoyladık, cümle alemi topladık. Allah'ın kışı tandırın başı olur da kim gelmez deyip masala başladık. Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir kasabada bir marangoz yaşarmış. Marangozun yanında da iki tane çırak çalışırmış. Marangoz çok becerikli ve çok çalışkanmış. Kim çağırsa imdi geliyorum dediği için de adı İmdi Dede kalmış.
İmdi dedenin iki tane de çırağı varmış. Çıraklar bazen dükkanda yatar kalkarlar, bazen de evlerine giderlermiş. Bir kış günü evlerinden dönerken iki çırak titreyen küçük bir kedi yavrusuna rastlamışlar. Kediyi sokakta bırakmak istememişler. O yüzden alıp dükkana getirmişler. Hayvanları İmdi Dede hiç sevmezmiş. Çabuk kediyi çıkarın demiş.
Çıraklar bu duruma çok üzülmüşler. Kediyi pencerenin dışına koymuşlar. Çırağın biri de pencerenin içinde oturmuş ve kedi dışarıda miyavladıkça o da "İmdi dede, sıcacık dükkanda oturuyorsun, ben burada üşüyüp donayım mı şimdi?" demiş. Bunu duyan İmdi dede çok üzülmüş. Çocuklara demiş ki çocuklar kediyi içeriye alın. Çocuklar çok sevinmişler. Kediyi içeriye getirmişler. Eline bir de yumak ip vermişler. Kedi yumakla bir oynamış, bir oynamış. Bunu gören İmdi dede çok sevinmiş.
O günden sonra nerede bir e, yardıma muhtaç olan kedi görse, hayvan görse onu yanına almış. Gökten üç elma düşmüş. Biri İmdi dedenin başına, biri kediciklerin başına, biri de hayvansever çocukların başına.